Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir ve bir karşılaşmamız Fransız Fransız maçı yaptık. Buyurun, Fransız'a karşı Fransız'da nasıl oynamışız? Hemen şöyle iki x'le bir başlayalım. Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Discord kanalına bekliyorum arkadaşlar. Abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi rakipte Fransız vardı. Fransız'a karşı Fransız oynayınca ben öncelikle altın tarafına yöneldim. Hızlı bir şekilde ikinci çağa geçmeyi ve ikinci T C atmayı düşündüm. Tabi fark atmam gerekiyordu Fransız rakibe. Bu fark içinde ya T C atacaktım ya da atlı çıkarsa da mızraklı çıkacaktım. Bu maçta hemen hemen ikisi de gerçekleşti sayılır. Şöyle hızımızı dört x yapalım. Rakip burada üç altına gitmiş, dördüncü altına gitmiş. Klasik Fransız atlı açılışı. Aslında burada atlı açacağı belliymiş. Süvari atacaktır büyük ihtimal diye tahmin ettim. Onu da şu atlıyla oradan geçerken görmüştüm arkadaşlar. Öncüyü gezdirirken görmüştüm. Ben burada tamamen oduna yöneldim. Biraz geç çağ atladım aslında. Ama geç atlamama rağmen adam da neredeyse adamdan daha erken hatta attım çağı. Yani ikinci adam iki kişiyle geçti orada. Sonra üçlemiş falan. Sonra ben burada abi beş kişiyi hemen taşa yönlendirdim. Dediğim gibi rakibe fark atmam gerekiyordu. Çünkü rakip de Fransız, ben de Fransız olunca dediğim gibi bir yerde fark atmam gerekiyordu. Onu da T C farkı olarak düşündüm. Sonrasında çağ atladık aynı anda ikimiz de. O da süvari geçti, ben de süvari geçtim. Ben hala iki altın çalıştırdım. Burada altı işçi hala oduna gidiyordu ve bu arada bir tane atlı da gönderdim yani ona rağmen. Hani ikinci T C'yi atmama rağmen, atmayı hedefleme rağmen diyeyim, hedeflememe rağmen. Bu arada adam bayağı bir dokuz işçiyle altına yönelmişti. Ben atlıyla oraya bir baskın yaptım abi. İçeriye çekildi. İkinci atlıyı bastık. İkinci T C'mizi ön tarafa doğru attık abi. Ondan sonra köylü basmaya devam ettik. Biliyorsunuz on yedi saniyede bir çıkıyordu köylüler. Burada G'ye yöneldim. Odun toplamaya yine devam ettim aynı şekilde. Yukarıdan takip ettiğimize göre dakikada et hızı adamınki çok fazlaydı. Adam çünkü atlı gidiyordu. Hatta şu arada bir baskında yedik yani. Burada üç atlı oldu. Ben burada atlıları görünce tamamen karar değiştirdim abi. Mızraklıya dönmeye karar verdim. Normalde iki T C'ye atlı oynayacaktım. Ama bu kadar atlıyı görünce de artık geç kaldım anladım. Hani atlı basmakta ben geç kalmıştım. Bak adam da sonradan taşa yöneliyor. Tabii biz T C'yi önce attığımız için orada bir tık önde ilerlemeye devam ediyoruz ekonomi olarak.
Sonra abi mızrak çıkışını verdim bir bir. Burada burayı korumaya çalıştım. Geride yine geyik toplamama devam ettim. Aşağıda da bu şekilde böğürtlene gittim. Bu arada köylü çıkışı devam etti. Hemen üçüncü çağa attım. Tabi rakip bu arada bayağı bir atlı birikti. Rakip atlı biriktirmesine rağmen hareketlendirmedi yani. Bir Fransız oynayışı yapmadı. Biraz geç gönderdi. İkinci T C şu an yeni attı rakip. Gördüğünüz üzere geliyor atlılar. Buradaki atlıyla beraber köylü baskını yedik. Bu köylüyü basınca rakip biz mızrakları biraz öne sürdük. Bu arada biz çağ atladık beyler. Rakip hala ikinci çağdaydı ve üçüncü çağ binasını lonca olarak attı. Çünkü ekonomisi bir tık geriye düşmüştü. Aslında biz de burada kraliyet gereksiz oldu çünkü atlı oynamıyordum. Burada bir hata yapmışım. Lonca atabilirdim. Onu da fark ettim şu anda. Sonrasında ben mızrakla bunu kovalamaya devam ettim. Ben tamamen piyadeye yöneldim. Dediğim gibi adam gitti, ben gittim, adam gitti, ben gittim. Adam bayağı bir şurada kale attı. Bu kaleyi biraz uzağa attı diye düşünüyorum. Daha şöyle merkezi bir yere atabilirdi. Ben ortada toplandım abi. Şurada yine köylüleri yiyeceğe gönderdim ki elli beş yiyeceğe kadar düştük. Düşün bak, dakikada adam beş yüz, biz sekiz yüz basmamıza rağmen ben ticarete yöneldim. Rakip de ticarette yeni geldi bak. Marketi yeni atıyor. Dakika on altı oldu. Merkeze birikmeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere rakip bayağı atlı. Atları gezdirmiyor yani. Madem atlım var niye gezdirmiyorsun? Adam kaleye arkaya attı. Kale bence gereksiz oldu. Ben zaten önüne gireceğim. Arkaya neden kale atarsın? Kaleyi öne atman gerekir. Bu da bir hataydı. Ön tarafta koçbaşı yaptık. Biz bu arada ticareti bayağı canlandırdık. Adam buraya da bir kale atmış. Bunu da yeni görüyorum beyler. Maç esnasında görmemiştim. Hani kaleye vuruyor, bunu buraya atıyorsun da kaleyi bari şuraya falan atsan yani. Büyük ihtimal ticareti korumak istedi. O ara ben saldırdım abi. Rakip gereksiz taşa gitmiş. bin beş yüz taşı vardı ben ona saldırdığımda. Hala önde kalesi yoktu. Merkezde bir fight verdik abi. Biz mızraklılarla yedik. Arabelet arkadaydı. yirmi tane arabelet, mızraklılar ve silahşörlerle bastık. Bak adam dışarıdan takviye yapmaya çalışıyor ama faydası olmadı. Merkezi ele geçirdik. Böyle bir iki x yapalım. Bir yandan koçbaşı yaptım. Bir yandan koçbaşıyı baskıladım ileriye doğru. Köylülere de ne olur ne olmaz diye bir bir yemeye çalıştım ileride. Geride de ben bayağı bir şey yaptım yani. Bayağı bir köylüm vardı zaten. Ekonomi zaten patladı. Altını görüyorsunuz. Arada ticaretten et satın aldım.
Rakibin içindeydim. Rakip bırakmadı sonuna kadar. Belki bir şeyler olur diye koç başlarıyla beraber biz rakibe girmiş olduk. Yani Fransız'a karşı Fransız bir, mızraklı oynama taktiği güzel oldu. İki, ikinci T C adamdan önce atmayı hedeflemek bizim işimize yaradı. Böyle bir karşılaşma oldu. İstatistiklere bakalım yine. Bayağı güzel maç olduğunu düşünüyorum. Fransız'a karşı Fransız bu şekilde oynadık. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Kısaca özetledik maçımızı. Şöyle hemen bakalım. Askeri olarak yetmiş altı yetmiş üç. Biz burada ikinci T C atmamıza rağmen doksan altı doksan yedi. Köylüler başa baş gitti neredeyse. Orada ben yedirdim biraz. Adam sonradan T C attı falan. Adam da merkeze attı da o kaleler dediğim gibi çok dışarıda kalmış. Ekonomisi bu şekilde. Ekonomide biz her türlü iyiydik. Adam bak taşa dört bin sekiz yüz taş, yani doğru Fransızsın, toplaman lazım. Ucuza basacaktı. Hayal ettiği gibi olmadı. Hayallerle yaşayanı gerçeklerle bu oyunda ders verdiler. En büyük orduya zaten biz sahiptik. Dediğim gibi ucuz ordu bastık. Fransız'a karşı Fransız'da ya mızraklı gideceksin ya da ters dönüp ikinci T C'yi adamdan önce atmaya çalışacaksın. Benim hatam lonca binası olmuş. Onu da sonra fark ettim. Keşke lonca binası atsaydım. Kaydımız bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Bir sonraki maçımızda akşamlara canlı yayında görüşmek üzere. Discord kanalına bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.